Hazır mısınız arkadaşlar? Bir yandan şu kasaları falan açıyorum. Sistemi toplayıp oyun testlerine girişeceğim. Kasamız şurada. Spec Delta R G B olacak. Ve bu sistem videosu yarın akşam, yani yirmi ikisinde altıda yayında olacak. Bakın. Peki ne donanımlar kullandık? beş yüz gigabayt M iki S S D var. on altı gigabayt dual bir RAM'imiz var. Ekran kartımız, işte en bomba parçamız. R T X üç bin altmış gigabyte üç fanlı. Oo, efsane. İşlemci on bir bin dört yüz F. Anakart. Öyle bazıları anakarta laf attı. Intel olursa anakartı dandik olur dedi. Çok dandik değil arkadaşlar. Yani H beş yüz on M H serisi bir anakart var. Yani bomba gibi bir sistem geliyor. Fiyatını söylemeyeceğim. Biraz şöyle merak edin. Şu kasayı da bir yandan çıkartmam lazım. Ama çok iyi bir fiyat olacak. Bu sebeple yarın akşam altıda hepiniz hazır olun. Kanalımda bekleyin. Linki paylaştığım gibi, videoya attığım gibi patır patır satın alın. Çok az adetli bir stok yok. Stok da olacak, onu da videosunda söylerim. Haberiniz olsun, şimdiden kolları sıvayın. Abone olmayanlar abone olsun, bildirimlerini de açsın, uyarmadı da demeyin. Kendinize iyi bakın.